Merhabalar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü en az lise mezunu personel alımı için ilan yayınladı. dört B kapsamında ilanlarla kırk sekiz kişi alınıyor. Güvenlik görevlisi, temizlik personeli ve şoför alımı var. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görevlendirilmek üzere bir şoför, kırk bir temizlik görevlisi ve altı koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapıyor. Bu sözleşmeli personel alımları için herhangi bir yazılı ya da sözlü sınav yapılmayacak arkadaşlar. Başvuru şartlarına bakarsak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekiz A maddesinde belirtilen şartları taşımak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu ve benzeri durumu bulunmamak, erkek adaylar için askerlik durumu bakımından askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmiş bulunmak, gelmemiş bulunmak ya da askerlik çağına gelmiş ise muazzaf askerlik hizmetini yapmış, ertelemiş ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmak gerekiyor. Son başvuru tarihinde adayların on sekiz yaşını tamamlamış olması gerekli. Kamu haklarından mahrum bulunmamak aranan şartlar arasında Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı veya bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı, anayasal düzene karşı suçlardan ve yüz kızartıcı suçlardan mahkum olmamış olmak gerekiyor. Güvenlik soruşturması, arşiv araştırması sonucunun olumlu olması, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak gerekiyor. Başvuracak adayların durumunun altı yüz elli yedi Devlet Memurları Kanunu'nun dört maddesi B fıkrasında yer alan bu şekilde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esasına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde fesih tarihinden sözleşme yenilememeleri halinde sözleşmeleri bitiminden itibaren bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonunda istihdam edilemezler hükmüne uygun olmak gerekiyor. Personel alımının şartlarında pozisyonlar, tüm pozisyonlar için adayların son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış, otuz altıdan gün almamış olması, iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilen K P S S B grubu sınavına katılmış olması gerekiyor. Şimdi pozisyonlara bakalım. Şoför alımında herhangi bir lise mezunu ya da denge okul mezunu olmak gerekiyor. Son başvuru tarihi itibariyle beş yıllık karayolları trafik yönetmeliğinde yapılan on yedi Nisan iki bin on beş tarihli yirmi dokuz üç yüz yirmi dokuz sayılı resmi gazetede yayınlanan değişiklik uyarınca bir Ocak iki bin on altı tarihi öncesi itibariyle En az E sınıfı. bir Ocak iki bin on altı tarihi sonrasında da en az C E sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Başvuru tarihinde, son başvuru tarihinde adayların S R C üç veya S R C dört mesleki yeterlilik belgelerinin bulunması da isteniyor. Yine son başvuru tarihinde psikoteknik belgesi de isteniyor. K P S S Ortaöğretim P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış olması gerekiyor şoför pozisyonuna başvuru yapacak adayların. Koruma güvenlik görevlisine bakalım. Koruma güvenlik görevlisi silahlı olarak alınıyor. Herhangi bir ön lisans programından mezun olması isteniyor. on Haziran iki bin dört tarihli beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşıması, görevinin yapılmasına engel olabilecek vücut ve akıl hastalığı bulunmaması, engeli bulunmaması, özel güvenlik görevlileri sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen şart, sağlık şartlarına sahip olması gerekiyor adayların. Gece ve gündüz iç ve dış mekanlarda ve radar sahalarında vardiyalı sistemde çalışmaya engel durumu olmayacak. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin on sekizinci maddesindeki belirtilen şartları taşımak gerekiyor. K P S S ön lisans P doksan üç puan türünden en az altmış puan alınmış olması isteniyor. Ayrıca son başvuru tarihinde geçerlilik süresinin dolmasına en az altı ay kalmış olan silahlı ibareli özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olması da gerekiyor güvenlik görevlisi pozisyonuna başvuracak olan adayların. Erkek adaylara e, başvuru yapacak, sadece erkek aday alınıyor. Boy uzunluğunun yüz yetmiş santimden kısa olmaması gerekiyor. Boy uzunluğunun santim cinsinden son rakamı ile kilosu arasındaki fark on beşten fazla on üçten az olmayacak. Örneğin yüz seksen santim boyunda olan adayın seksen artı on beş doksan beşten fazla, seksen artı on üç altmış yediden az kiloda olmaması gerekiyor. Temizlik görevlisi alımına bakıyoruz arkadaşlar. Bu pozisyon için herhangi bir orta öğretim mezunu olmak gerekiyor. Yani lise mezunu. Daha önce temizlik işlerinde çalıştığını belgelemesi gerekiyor adayların. Sigortalı olarak çalıştığına dair sigorta hizmet dökümü veya çalışılan yerden alınan belge eklenecek. K P S S ortaöğretim P doksan dört puan türünden en az altmış puan alınmış olması da gerekiyor bu pozisyon için arkadaşlar. Başvurular ne zaman nasıl yapılacak? Başvurular on üç Kasım iki bin yirmi üç günü dahil bugüne kadar E-Devlet üzerinden Meteoroloji Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı platformu üzerinden dijital olarak yapılacak arkadaşlar. Başvurular açıldı, alınmaya başlandı. Resmi gazete ilanı için buraya tıkladığınızda resmi gazetede yayınlanan personel alım ilanını da görebilirsiniz arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.